Merhaba arkadaşlar, ben Kuzenişler Oyunda Denem. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games serimizin dört. dördüncü bölümünü çekiyoruz. Bakalım bugün Hunger Games'te neler olacak. Ee, kaçıncıya deniyorum bu videoyu? Ee, dört beş falan oldu arkadaşlar. Yani kısa sürüyor hem de bayağı. üç dakika beş dakika. Hatta bir tane olayı anlatayım. Şimdi arkadaşlar, ona başlamadan önce üst katta inşaat var. Tak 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 sesler geliyor. Evet. Hatta bir olayı anlatayım arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar şimdi bayağı güzel kasılmıştım. beş dakikada. Güzel gidiyordum. Böyle zırhım mırhım vardı. Tahta kılıcım vardı. Önüme geleni alıyordum. Zaten bir kişi öldürmüştüm. İşte arkadaşlar ondan sonra adamın biri çıktı. E, sıfır set. Eli de boş. Adama dalarken bir çıkardı elmas kılıcı, çat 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 vurdu, öldürdü. Yani tamam, kabul. <laughs> Yani sıfırsın. Ama elmas kılıç nedir? O elmas kılıç. Yani videoyu da çekiyordum o sıra arkadaşlar. Yani eğer o elmas kılıcı kılıçlı adam beni öldürmeseydi hmm, güzel gidiyordum bayağı. Öyle bir tek başlığım yoktu. Yani diğer her şeyim güzeldi, vardı. Neyse, olan oldu artık. <sighs> Evet. Neyse, yapmayacağım parkur markur. Var iyi de. Hı. Ha, yapımcılarmış o. Survival Games dört. Arkadaşlar annem seslendi. Burası mı Survival Games dört? Arkadaşlar biraz sesli konuşacağım. Ah. Çok ses var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La chest'e tıklayamıyorum. Al bir tane tüy gelir. Anca tüy. Oğlum onlar chest mi ya? Chest diye gitmeye geliyor. Şöyle bir şeyler koyuyorlar ki o chest'e benzemiyor. Tabi bak ben bu adamı alacağım. Bu adam yerleri biliyor.
Oğlum bir tane elma yedin diye beni mi döveceksin? Lan neredesin oğlum? Harbiden dövdü. Harbiden dövdü. Aa, ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Oh be. Yalnız az canım var. Kesin bu odalarda yok adam bakmadığına göre. Ama ben yine bakayım. Adamlar geldiler mi buraya? Buraya bakmış desinler. Hadi bakalım. Bu inşaat alanına girmişlerdir. Ha. Bir demirle dolu. Şurada bir chest var arkadaşlar. Çoğunluk böyle gizli bir chest. Hop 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 hop. Kutu yiyelim. Yemeği de yiyelim. Şurada bir tane uçak var. Şu arkadaşlar. Oradaki chest'i çoğunlukla almıyorlar. Tuzağı açmışlar mı diyeceğim ama açmamışlar daha. Ee, almışlar. Bunun altındakini de almışlardır o zaman. Şöyle köprü gibi bir yeri var bunun. Ha bunun bunda değil miydi? Bilmiyorum. Ha açmışlar tuzağı. Kesin şimdi adam gitti oradan. Şu şalter yapsaydılar bari biz chest'i alabilseydik sonradan ya. Ne oldu ya? Bazı Allah bismillah. Aha. Hiç böyle dövmeli bir şey mi yok? Çakmam var sanıyordum ama. Adamı kovaladığımı düşündüm. Oysa ben chest arıyorum. Aha. Nerede? Aa, pusuyu kaldırmışlar galiba. Burada bir pusu gibi bir yer vardı. Açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bu, bu çakıl taşları aşağı düşüyor. Orayı bulalım. Hem size de göstermiş oluruz. Neredeydi ki? Bir bakayım.
Olması lazım ya. İçinde. Oy. Attım mı? Elimden gitti. Elimden gitti. Yedim saydı herhalde. Açlığım da olmuş çünkü. Hmm. Bu bölümde dayandık biraz. Ama uzun süreceğini sanmıyorum. Eyvah. Neredeyiz abi? Kanalizasyondayız. Oo. Aa, chest. Ama gidilmiyor. Alınmıyor. Allah aşkına chest koymuşsunuz, alınmıyor. Harbiden chest koymuşlar, alınmıyor. Aa, aldım valla. Uuu, süper. Allah'ım inşallah. İnşallah Allah'ım. Bir tane şey bulurum. Allah'ım inşallah çalışma masası bulurum ya Rabbim. Demir kılıç yapacağım. Bu bölümde yaşadık. Çalışma masası. Çalışma masası. Çalışma masası. Nerede bulabiliriz? Evlerde vardır. Hatta daha çok evlerde vardır. Evleri dolaşalım. Çalışma masası ne olur? Şu an on numara ilerliyoruz. Şu an chest hiç önemli değil benim için. Önemli olan çalışma masası. Çalışma masası. Çalışma masası yok. Hadi gir, eğlendi. beş kişi kalmış. Ve daha deathmatch'e on dört dakika var. Neyse, buralarda oyalanmayayım. Evlere gitmeliyim. Çalışma masası yok mu? Kesin elmas kılıç yapan biri olacak bak, size söylüyorum arkadaşlar. Bu, evi, bu evin kapısı nerede? Heh. Aha. Chest var sanırım orada. Oraya gideriz az sonra. Almışlar. Ama benim için çalışma masası önemli. Çalışma masası yok mu birader? Aa vallahi çalışma masası. Allah! Yaşadım. Yaşadık yaşadık. Evet.
O onların kesin chest olduğunu fark etmediler. Şurada da bir tane chest. Ha, chest sandım. <gasps> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapılır mı bu? Ah. Adam benden ne kasıldı be. Za şimdi de öldü o. Dur, kapışmayı merak ettim. Hmm, onu da öldürdüm. Of of. Kazanan bu beyler. Beyler kazanan bu. Allah helal olsun be. Ana girmesinler diye pasta koydum. Böyle bir şey. Nedir oğlum? Bir geçemiyoruz lan. Allah'ım. Neyse. Ulan adam kazandı. Burada de deathmatch'e kadar bekleyeceğim. Deathmatch team. Kaç kişi kaldı ki zaten? Evet arkadaşlar bekliyorum yani e, eğer şimdi şey merak ediyorsanız, deathmatch'i merak ediyorsanız arkadaşlar bekleyebilirsiniz. Ben merak ediyorum çünkü. E, ben deathmatch'in de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Siz de merak ediyorsunuz ediyorsanız eğer e, izleyin diye. <laughs> Yaşayanlar İlker Burak üç kişi yani. Neredeler? Başlamışlar mı? İlker. Deadman nerede? Deadman. The Minecraft. İyi ya, Deadman kazandı. Ama belli olmaz. İkisi birden dalarsalar e, alma ihtimalleri var. Hemen herkes kaçıyor. Ok mu atıyor? Bu durumda ben de olmak isterim. Adamın bir tane diamond'ı varmış, bak bak. Ah yazık be. Harbiden. Bir tane daha diamond bulsa adam oyunu almıştı. Şuna bak ne çok şey varmış ya. Biz, biz fakirdik. Neyse arkadaşlar, <clears throat> eğer videoyu beğendiyseniz ben, bana patladı gibi <laughs> hissettim. Ee, e, <clears throat> arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. Ay. Tamam, bu kadar.